Bu sonucu Türk gençliğinin koruyuculuğuna bırakıyorum diyordu Atatürk. Benim anladığım gençlik bu devrimin düşüncelerini ve ideolojilerini benimseyip gelecek kuşaklara götürecek kimselerdir. Benim nazarımda 20 yaşındaki bir yobaz ihtiyardır. 70 yaşındaki bir idealist de güçlü bir gençtir diyordu.
Yaşar Büyükanıt kimdir desek?
Onu da bilmiyorum.
Bülent Ersoy evlendi.
Evet, biliyorum.
Kiminle evlendi?
Armağan, Popstar Armağan.
Yaşar Büyükanıt'ı nasıl buluyorsunuz?
Bir yorum yapamayacağım hakkında. Yani vermeyeceğim oyumu, oyumu ona vermeyeceğim.
Yaşar Büyükanıt'a oy vermiyor.
Evet.
İşte üniversiteli gençlik, işte birbirinden basit sorulara aldığımız yanıtlar. İran'ın başkenti neresi desem?
Bağdat.
Ermenistan'ın başkenti?
İyi günler, bilmiyorum.
Üniversite hangi üniversiteydi? Peki Deniz Baykal tam olarak ne yapıyor?
Deniz Baykal ne yapıyor? <laughs> Ya konuşmak istemesem ben. Olur mu?
Gençlik onlara kendi aralarında tiki diyor. Giyim, saç ve makyajlarına saatler harcıyorlar.
Evet, büyük gözlükler moda, daha çok kolyeler moda, şortlar bu sene moda. Atilla Koç'u. Bilmiyorum o konuda çok fazla bir şey ama herhalde oyuncuydu o da. Bilmiyorum tam.
Devlet Bahçeli.
Devlet Bahçeli ne bilgim yok.
Erkan Mumcu.
Pek bir bilgim yok.
Erkan Mumcu hangi partinin lideri?
Onu da bilmiyorum.
Durum o kadar vahim ki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt'ın ismini verdiğimizde üniversiteli gençlik onu bile siyasi lider zannediyor. Yaşar Büyükanıt'ı nasıl buluyorsunuz?
Bir yorum yapamayacağım hakkında. Yani vermeyeceğim oyumu, oyumu ona vermeyeceğim.
Yaşar Büyükanıt'a oy vermiyor.
Evet.
Abdülkadir Aksu. Kimdir biliyor muyuz?
Hayır.
Recep Tayyip Erdoğan kimdir? Peki şimdiki Cumhurbaşkanımız kim? Şimdiki Cumhurbaşkanımızın ismi ne?